Merhabalar efendim. Bişri Hafi Hazretleri, neden yalın ayaksınız? Allah dostu bir veli bir gün ona sordular. Bu dereceye nasıl yükseldiniz? Bir şey ile. Nedir o? Sarhoştum. Çamurlar içinde bir kağıt gördüm, aldım. Üzerinde Allah yazılıydı. Yüreğim sızladı. Yıkadım, temizledim. Güzel koku sürdüm ve yükseğe astım. Bu kadar mı dediler. Evet. Ben Rabbimin ismini yücelttim. Rabbim de beni yüceltti. Mübarek yalın ayak gezerdi. Bu sebeple Bağdat sokakları tertemizdi. Hayvanlar yerleri kirletmezdi. Ama bir gün birinin hayvanı yere pisledi. Adam içli bir ah etti. Sordular, neden ah edersin? Bişri Hafi Hazretleri vefat etti dedi. Nereden biliyorsun dediler. Hayvanım ilk defa yere pisledi. Az sonra acı bir haber duyuldu. Evet, Bişri Hafi Hazretleri vefat etmişti. Taziyesine gidenler sordular. Bişir nasıl vefat etti? Dünyaya geldiği gibi dediler. Nasıl yani? Dünyaya gömleksiz gelmişti, gömleksiz gitti. Hiç dünyalığı yok muydu? Tek gömleği vardı. Evet, onu da bir fakire verdi, gömleksiz olarak ruhunu teslim etti. Bir gün iki kişi kavga ediyordu. Birisi çok güçlü, öbürü zayıf. Güçlü olanın elinde koca bir bıçak var. Tam saplayacak, Bişri Hafi yetişti, kulağına bir şeyler fısıldadı. Allah bu yaptığını görüyor dedi. Adamın eli havada kaldı, sendeledi ve yere yıkıldı. Sonra mı? Talebesi olmakla şereflendi. Bir günde eşyasını çaldılar mübareğin. Ağlamaya başladı. Sordular, mal için ağlanır mı? Hayır, mal için ağlamıyorum. Ya niçin ağlıyorsun? Hırsıza ağlıyorum. Nasıl yani dediler. O günahın hesabını nasıl verecek, nasıl azap çekecek diye ağlıyorum. Bir gün sohbetinde buyurdu ki, insanlara teşekkür etmeyen Allahu Teala'ya şükretmiş olamaz. Kimlere teşekkür etmeliyiz dediler. Önce hocaya, üstada. Nasıl teşekkür edilir dediler. Söylediklerine kıymet vermekle. İkinci teşekkür de ana babaya olmalıdır. Kafir ve fasık olsalar da mı efendim dediler. Elbette anne babaya karşı gelinmez. Ne kadar kötü olurlarsa olsunlar kalpleri incitilmez asla onların. Sonra kime teşekkür edilir dediler. Sonra da işverene, patrona. Çünkü rızkımıza sebeptir.
Bunlardan sonra üstümüzde daha kimlerin hakkı varsa onlara da teşekkür etmeliyiz. Ama bu bütün teşekkürler hep Allahu Teala'ya aittir. Aslında şöyle bitirdi. Çünkü her iyiliği yaptıran, gönderen hep O'dur. Cenab-ı Hak'tır. O hatırlatmadıkça, kuvvet ve fırsat vermedikçe hiç kimse kimseye zerre kadar iyilik de yapamaz, kötülük de yapamaz buyurdu. Fi emanillah efendim.